Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekum fil kısası hayatun ya ulil elbabi leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhul kerim. Cemaat-i Müslümin, İhvan-ı Allah Celle Celaluhu içinde bulunmuş olduğumuz Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin doğmuş olduğu ay olan Rebiül Evvel ayının bereketinden, hayrından gereği gibi müstefit olmayı cümlemize nasip eylesin. O kutlu Nebi'nin izinden, sünnetinden gidebilmek suretiyle şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Kıymetli müminler, geçen hafta Bakara suresinde artık hükmü ayetlerin çoğunlukta bulunmuş olduğu bölümlere başladığımızı söylemiştik. Esasında bir önceki ayeti kerimede 177. ayeti kerimede Cenab-ı Mevla Hazretleri bizlere doğuya veya batıya kişinin yönünü çevirmesi iyilik değil. Leysel birra en tuvellu vucuhekum qibelel meşriki vel mağrib. Doğu veya batıya kişinin yönünü çevirmesi o kişiyi iyi yapmaz. Ancak iyi olan şunlardır veya yapılan iyilikler şunlardır deyip Allah Celle Celaluhu imanın şartlarını da içine alan infakı, namazı, zekatı hatırlatan Kişinin darlıkta, bollukta, hastalıkta, sıkıntıda sabretmesi gerektiğini söyleyen ayeti kerimeyi bizlere Cenab-ı Mevla Hazretleri indirmiş idi. Bu ayeti kerimenin hemen akabinde Allah Celle Celaluhu farklı bir iyiliği bizlere hatırlattı. Şimdi bunlar iyilik, kişinin ahdinde durması, doğru sözlü olması, bunlar iyiliğin, iyilerin özelliği. Bir de toplumsal iyiliğe ulaşmak için şunun da yapılması gerekir tabiri caizse diyerek bizlere geçen hafta işlemiş olduğumuz Kısas ayeti kerimesini Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri tefsir ettirdi. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Bakınız yukarıdaki ayet-i kerime bütün insanlara hitap ediyordu. Çünkü Yahudiler, Hristiyanlar işin içinde, işte bizler daha iyi insanlarız çünkü Mescid-i Aksa'ya dönmek suretiyle siz kıblenizi Mescid-i Haram'a çevirmek suretiyle iyilikte bulunmadınız. Durup dururken daha önce anlatmıştık, niçin kıblenizi değiştirdiniz? Bütün insanlara Allah Celle Celaluhu münferit olarak iyiliği anlattıktan sonra şimdi iman edenlere ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, toplumsal iyiliği sağlamak adına kütibe aleykumul kısasu fil katla, öldürülenler hususunda kısas size yazıldı, kısas size farz kılındı. Ki kısas kelimesinin kelime manasını söylemiştik. Kökünde izlemek, izini takip etmek manası olmakla beraber öldürmede kullanıldığı vakitte denklik, kişinin kendi hakkını başkasından alması manası var. İşte Cenab-ı Mevla Hazretleri toplumun iyiliği için, ki bir sonraki ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu bunun nasıl bir iyilik olduğunu bizlere anlatacak. Buyurmuştu ki sizin için öldürülenlerde kısas hakkı vardır. Kısas Tevrat'ta da zikredildiği gibi, çünkü Allah Celle Celaluhu Maide suresi diye hatırlıyorum öyle buyuruyor. Biz o Tevrat'ta da şöyle yazdık. Ennen nefse bin nefsi vel ayne bil ayni vel enfe bil enfi vel üzne bil üzni ve sinne bis sinni vel curuha kısas. Tevrat'taki hüküm de bu. Ennen nefse bin nefsi, nefse nefis, cana can.
Vel ayne bil ayni, göze göz, vel enfe bil enfi, buruna burun, yani birinin gözü çıkarıldığı vakitte, tabi bunların şartı var, işte sen benim gözümü çıkarttın, sen benim canıma kastettin, ben de senin canına kastedeceğim değil. Bir sürü şartı var. İşte amden olması, kasten olması, bunun İslam'a göre, şeriata göre makul bir araçla olması gibi kıymetli müminler veya işte müdafaa-i nefs olmaması gibi birçok şartı var. İslam hukuk kitaplarında mevcuttur. İşte Allah Celle Celaluhu diğer kitaplarda yazmış olduğunu bizim kitaplarımızda da bizlere hatırlatıyor. Sizin için öldürülenlerde kısas hakkı uygulamanız size farz kılındı. Geçen hafta söylemiş idik. Kişi isterse işte kadının veya hakimin öngörmesiyle bu kısas hakkını uygulayabileceği gibi bunu 100 deve karşılığı veya 100 deve mukabili miktarınca paraya da çevirebilir veya affedebilir. El hurru bil hurri, Araplara baktığımız zaman da cahiliye dönemi Araplarına bir erkeğe karşı iki erkek, bir kadına karşı bir erkek, köleye karşı hürrü öldürmeyi kendilerine göre adalet sayıyordu. Halbuki Cenab-ı Mevla Hazretleri öyle değil. El hurru bil hurri, şimdi yani bir hür öldürmüş ise karşıdakinin maddi ve manevi statüsü herhangi bir şey ondan kazandırmaz veya kaybettirmez. Hür ise karşılığında hür öldürülür. İşte bizim ailemiz daha şerefli, daha zengin veya toplumun elit kesiminden bizim insanlarımızla onların insanı bir olur mu deyip onlardan iki veya üç kişi öldürmek, bu da hakkaniyete sığmaz. Allah Celle Celaluhu Tevrat'ta da az önce söylemiş olduğumuz Maide suresinde zikredilen üzere ennen nefse bin nefsi, cana can, el hurru bil hurri, hürre karşı hür, vel abdu bil abdi, bir köle karşılığında yine bir köle, vel ünsa bil ünsa, bir kadına karşı da bir erkek değil, bir kadına karşı da bir kadın. Çünkü toplumda kısasların uygulanması, adaletin uygulanması yönünden erkekler ve kadınlar eşittir kıymetli Müslümanlar. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam varlıklı olduğu halde Hırsızlık yapan bir hanımın işte bu kadındır ya Resulallah veya falancalardandır diye Fatıma validemizi kendilerine aracı olarak gönderilenlere eğer kızım Fatıma da yapsa bunun karşılığını mutlaka verirdim. Çünkü sizden öncekilerin helak olma sebebi bu yaptırımları, şeriatın gerektirdiği bir takım cezai müeyyideyi toplumun elit kesimine uygulamamaları sebeplerindendir. Fakirlere, acizlere şeriatı uyguluyorlar ancak toplumun elit kesimine uygulamıyorlar. Sizden öncekilerin helak olma sebeplerinden biri de buydu buyurdu. İşte Cenab-ı Mevla Hazretleri eşitliğin ve adaletin iyiliğe olan katkısını da bizlere hatırlatmış oluyor. Toplumsal iyilik kısasla sağlanır kıymetli Müslümanlar. Biraz sonra gelecek. Femen ufiye lehu min ahihi şey'ün. Peki bir hata işledi, artık şartları yerine gelmek suretiyle kısas kendisine sabit oldu. Karşıdakinin üç tane seçeneği var dedik. Bir, ya canını alınmasını istenebilir. Kardeşinin veya çocuğunun işte velisi olmuş olduğu kişi bunu isteyebilir. Veya 100 deve mukabilinde diyet isteyebilir veya affedilmesini de isteyebilir. Şimdi diyelim ki kısas etmekten vazgeçti. Dedi ki yaşasın ama bedelini de ödesin. Femen ufiye lehu min ahihi şey'ün. Her kime kardeşi tarafından bir şey bağışlanırsa, ben dedi canının alınmasını istemiyorum, 100 tane deve versin. Dikkat ediniz, kardeşi tarafından. Şimdi İslam hukukunda bu olay karşımıza çok gelecek. Mesela kişinin kendi babası, kendi velisi, babası yoksa çocuğu, çocuğu yoksa kardeşleri, amcası, amcasının oğulları, bunlar sırasıyla veli olabilecek kıymetli müminler. Veli tarafından karşıdaki öldürülen katile herhangi bir şey bağışlanırsa, yani cezasından herhangi bir iyilik yaparsa ki Allah'ımız buyuruyor ki o sizin kardeşinizdir. Kardeşin tarafından sana bir şey bağışlanırsa, yani böyle bir olayın işte o beni öldürdü, benim kardeşimi öldürdü, benim ailemden birini öldürdü veya ben onun ailesinden birini öldürdüm, asla bir araya gelemeyiz şeklindeki gönüllerde oluşacak bir husumeti Cenab-ı Mevla Hazretleri kaldırıyor. O yine de senin kardeşindir. İslam Tesis olmuş olduğu, etmiş olduğu kardeşliğe o kadar önem vermiştir ki öldürmelerin dahi bu kardeşliğe halel getirmesini müsaade etmemiştir. Daha önce söylemiştik. Zaten Kabe'deki haçtan, umreden, o tavaftan bugünkü Yahudilerin korkmalarının veya gerçek manada cihat şuurundan, cihat şuuruyla şuurlanmış bir Müslümandan korkmalarının en büyük sebebi bu. Veya dini mümin İslam'ı bizden daha iyi anlayan İslam düşmanlarının namazlarda ve namazların camide cemaatle saf halinde kılınmalarından korkmalarının en büyük sebebi bu kıymetli. Çünkü Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Filistin'deki bir mümin, Müslüman bugün eza görüyorsa, cefa görüyorsa, Anadolu'daki bir mümin kardeşinin bu ezasından, cefasından rahatsız olur. Allah'ımız da onu buyuruyor. Ölen, öldürülen, İslam zaten işin cezasını veriyor. Allah işin cezasını veriyor. O zaman sizler kardeşsiniz. Kardeşinizden size herhangi bir iyilik gelir ise, bir indirim gelirse, fettibaun bil marufi, örfe göre onu ödesin. Artık ödememezlik yapmasın demektir. Yani iyiliği suistimal etmesin, ödesin. Peki kendi gücü yoksa, yani öldürenin bizzatihi gücü yoksa, işte İslam diyor ki zaten bunu tek kişiye yüklemeyin. Bu ağır, bütün akrabaları bir araya gelsin, bunu ödesinler. Ve edaun ileyhi bi ihsan, ona güzel bir şekliyle iyilikte bulunarak bunu ödesin. Zalike tahfifun min rabbikum ve rahme. İşte bu sizi yaratan Allah'ın size bir hafifletmesi ve rahmet vesilesi. Halbuki Cenab-ı Mevla Hazretleri şöyle de diyebilirdi. Asla o sizin artık kardeşiniz olamaz. Düşünün, sizin canınızı almış. Oğlunuzu öldürmüş, kardeşinizi öldürmüş, babanızı öldürmüş. Eğer Cenab-ı Mevla Hazretleri kardeş kılmasaydı veya aradaki düşmanlığın büyümesini isteseydi, ama Allah'ımız böyle bir şey istemedi, veya onun cezası sadece kısas olsaydı veya onun ailesinden iki kişi, üç kişi cahiliye Araplarında olduğu gibi kıymetli müminler, kadın önemsiz, kadının yerine onun yerine eşi öldürülsün, babası öldürülsün gibi, köle önemsiz, onun yerine hür öldürülsün gibi bir anlayışta bulunsaydı bu zulüm olur. Allah'ımız da buyuruyor ki işte zâlike tahfîfun min rabbikum, bu sizin Rabbinizden, sizi en iyi bilenden size bir hafifletme ve rahme ve bir acıma vesilesidir. Allah size acıyor.
Allah size acıdığı için kısası size farz kıldı. فَمَنِ اعْتَدَى بَعْدَ ذَٰلِكَ, bundan sonra artık her kim haddi aşar ise, yani daha fazlasını yapmaya çalışır. Bugün kan davalarından bahsediyoruz işte 200 sene önce, 300 sene önce biri birini öldürmüş. Bakın Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu, önemli olan benim yasalarım, benim katımda olanlar, benim katımda olanlar da benim razı olduğum ya da beni razı etmesi gereken kullarımdan istediğim budur. Artık bu hususta haddi aşmayın. Öldürdü mü? Kitabımda ben cezasını verdim artık. O da öldürülecek veya diyeti var. Tamam, artık bundan sonrasının peşine düşmeyin. Şimdi adama bakıyoruz. Öldürmüş, niye? O benim kan davalım. Nereden kan davalım oluyor? Babanı mı öldürdü? Yok. Babamın babasının babasının babasını öldürmüş. 200 sene önce. Veya hatırlamıyor. Yani bir şeyler anlatılıyor ama ben de bilemiyorum. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki فَمَنِ اعْتَدَى بَعْدَ ذَٰلِكَ, benim hükmüm bu. Şimdi bundan sonra artık kim haddi aşar ise فَلَهُ azabun elim, benim cezama razı gelmemiş olur. Allah böyle istiyor ama ben böyle istemiyorum. Daha fazlasını yapacağım. O zaman Allah'ımız buyurdu ki فَلَهُ azabun elim, onun için elim bir azap vardır. Ve sonraki ayet-i kerime وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا اُلِي الْاَلْبَابِ. Ey akıl sahipleri! Kısas ile ilgili ayet size geldi. Anlattık, 2 haftadır da anlatıyoruz. Ey aklını kullanan kimseler! Aklıyla maruf olan toplumun bireyleri! Kısas sizin için iyilik, iyilik ayetinden sonra geldiği için bunu rahatlıkla söylemiştik. O zaman veleküm sizin için vardır. Fil kısası, kısasta cana karşı can alma işinde hayatün, yaşatmak vardır, hayat vardır. Halbuki bakıyoruz öldürmek var. Öyle değil mi? Allah Celle Celaluhu ne buyurdu? Her kim bir nefsi öldürürse bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Bunu biliyoruz. Ve men ahyâhâ fekeennemâ ahyen nâse cemî'â. Bir kimse de bir kimseyi diriltirse bütün insanlığı diriltmiş gibidir. Bunu da biliyoruz. O zaman nasıl sizin için kısasta hayat var? Halbuki öldürme var.
Şimdi düşünelim. <clears throat> Aynı ortamdayız. 3 kişi, 5 kişi. Hepimiz yorulmuşuz. Arkadaşımızın biri inlemeye başlıyor kıymetli müminler. Ne oldu? Neyin var? Dişim çok ağrıyor. Belli bir müddet sonra bağırmaya başlıyor. Diş ağrısı keskindir, eziyetlidir. Bağırmaya başlıyor. Neyin var, ne oldu? Dişim daha fazla ağrımaya başladı. İşte dua ediyoruz. Allah şifa versin, geçmiş olsun. Ya şu ağrı kesiciyi kullan, şu hapı kullan. Biraz daha sonra yorulmuşuz. Sabahleyin işe gideceğiz. Öyle bir bağırıyor ki ortalığı yıkıyor. Şimdi diyebilir miyiz ki ya geçer, dursun bu şekilde. Ne deriz? Git kardeşim dişini çektir. Arkadaşım sen belki fazla rahatsız olmuyorsun ama biz bu işten rahatsızız. Diş de önemli ama bak bu işten kurtulmanın bir çaresi var. Git dişlerini çektir. Git kendine baktır. Öldüren birisine de kısas uygulamak bu şekilde kıymetli. Ya yaşasın, o bir hata etmiştir. Yaşasın ama yaşatmayacak ki toplumdaki bireyler devamlı teyakkuz halinde kalacak. Çünkü bir kere o ar damarı yırtıldıktan sonra adamı içeri koyuyorsunuz. 20 sene sonra, 30 sene sonra çıkıyor. Husumetlisini yine öldürüyor. Ya ben 20 sene 30 sene içeride yattım, akıllanmam lazım demiyor kıymetli. Bir saat izin alıyor, gene gidip öldürüyor. Allah'ın kanunları Celle Celaluhu 1400 sene önce yaydan çıkan bir ok gibi kıyamete kadar hedefini vurmaya devam edecek. Bizde idam yok, Amerika'da idam var. En gelişmiş ülkelerden biri. Biz mi akılsız akıllıyız, onlar mı akılsız? İdam var. Adamın yapmadığı iş kalmamış. Öldürmediği can kalmamış, içeride besliyoruz. Benim ülkeme ihanet etmiş, bayrağa ihanet etmiş, içeride besliyoruz kıymetli. Ve bunu bize yaptırıyorlar maalesef. İşte o diş örneğinde olduğu gibi iyilik yapmış olmaz. Ya çektirme dursun bakalım. Canım dursun bakalım, iyilik yapmıyorsun ki. Hem diş sahibine hem öldürülene iyilik yapmıyorsun. Öldürülenin ailesine zaten iyilik yapmıyorsun. Onun için Cenab-ı Mevla Hazretleri buyurdu ki ey akıl sahipleri, eğer aklınızı kullanırsanız velekum fil kısası hayatun, eğer bilirseniz, mantıklı düşünürseniz kısasta sizin için hayat vardır. Leallekum tettekun, ta ki sakınırsınız. Allah Celle Celaluhu gereği gibi anlayıp ibret almaya, amele dökmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Şurada toplandığımız gibi cennette de toplanmayı cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.